Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in ikinci kısmının ikinci bölümünün on ikinci dersindeyiz. Kasrun azimun min zücacin. Camdan büyük bir saray. Zücac cam demektir. Ee, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Türkçe'de kullanılan züccaciye kelimesi var. Ee, züccaciye hani cam ile ilgili olan e, şeyler. E, bunları satan kişiye de züccaci, züccaciyeci deniliyor. E, muhtemelen Arapçadan alınmış. Alınırken haliyle bir takım değişikliklere uğramış. Nedir o değişiklik? E, Arapçadaki zücac, cim e, şeddetsizdir. Türkçe'ye geçerken bu şeddeli bir hal almış veya zamanla böyle değişikliğe uğramış. Çünkü zamanla bir takım dilde değişiklikler olur. Ve emara Süleyman'ı, Süleyman aleyhisselam emretti el bennaine, inşaatçılara, minel insi vel cinni, İnsanlardan ve cinlerden e, inşaat işiyle uğraşan, inşaatçı olan kişilere emretti. Febenev leha, onun için bina ettiler. E, ha zamiri müennestir. E, muhtemelen e, Sebe melikesine gidiyor. Yani Sebe kraliçesi için bina ettiler. Kasren, yani Hazreti Süleyman aleyhisselam onların böyle o gelmeden önce e, ona bir takım şeyler göstermek üzere bina e, etmelerini emretti. Onlar da bina ettiler. Kasran azimen, büyük bir saray. Min zücacin, camdan büyük bir saray. Ve ecrev tahtehul ma'e, altında su yürüttüler. Altta altından su e, akıttılar. Fellezî lâ ya'rifu emrehu, e, onun durumunu bilmeyen kişi yahsebu ennehu ma'un, onun su olduğunu zannedecek. E, o sarayın e, su olduğunu zannedecek. O tarzda inşa ettiler. وَلَكِنَّ الزُّجَاجَ, fakat cam yahulu beynel maşi ve beynel ma'i, su ile yürüyen kişi arasına giriyor cam. Haliyle suya girme durumu gerçekleşmemiş oluyor. Ve kânel müekkedü, tekitli olan idi. Yani emin olunan bir şey idi ki ennel melikete, kraliçe, tetevehhemhu maen, onu su olarak vehmedecek.
Su olduğu e, yanılgısına düşecek. Fetekşifu an saqayha, e, elbisesini yukarıya çekecek. E, kelime anlamı e, tekşifu, keşefe, yekşifu, yekşifu, yekşifan, yekşifune, tekşifu, müfret müennes, gaibe, tekşifu, açacak e, kelime anlamı. An saqayha, sak kelimesi, sak e, ayak ile diz arasındaki kısımdır. Baldır yani. E, sakayha iki sakını, iki baldırını. E, kastedilen şey nedir? İşte elbisesini yukarı çekecek haliyle suya e, giren insanın e, tepkisi bu oluyor. Tavrı bu oluyor. Ve hunalike orada tetebeyyenul hata'ı, e, yanlışlık, hata, yanlışlık ortaya çıkacak. Ve tudriku e, idrak edecek e, kusura nazariha ve e, tetebeyyenul hata'a e, hatasını e, hatasını e, açık seçik olarak fark edecek. Evet, bu şekilde daha doğru olur. Tetebeyyenul hata'a, o e, kraliçe e, yanlış yaptığını açık seçik bir şekilde fark edecek. Ve tudriku idrak edecek kusura nazariha, e, bakışının e, kusurunu idrak edecek. Ve inhida'aha bil mezahiri, görüntülere aldanışını fark edecek. Ve kânet hiye ve kavmuha yescudûne lişşemsi, o ile e, kavmi güneşe e, secde ediyorlardı. Güneşe secde ediyorlardı. Niçin? Lienneha, e, çünkü güneş ekberu mezharin linnuri vel hayati, nurun ve hayatın en büyük görüntüsü e, olduğu için. Elleti, o hayat ki hiye min sıfatillahi teala, Allah-u Teala'nın sıfatlarındandır. Ve hunalike orada yenkeşiful gıtâ'u, örtü açılacak, an ayniha, gözlerini kapatan örtü e, açılacak, kalkacak. Fe ta'rifu, bilecek, anlayacak ki enneha kema ahtaat, kendisi nasıl ki e, hata etti, yanıldı, fi muameleti zücaci muameletel mai, cama su muamelesi yapma hususunda nasıl ki yanıldı. Fekeşefet an sakayha, bunun neticesi olarak e, elbisesini yukarı çekti. Kezalike ahtaat, aynı şekilde yanılmıştır. Fi muameleti şemsi muameletel haliki, güneşe yaratıcı muamelesini yapmakla yanılmıştır. Güneşe yaratıcısı yaratıcı muamelesinde bulunmakla e, yanılmıştır. Fesecedet laha, e, bu yanılgı neticesinde ona secde etmiş ve abedetha, ve ona güneşe tapmış. Ve kâne zâlike, bu e, idi. E, bu durum idi. Eblaga daha e, etkin e, idi. Min mi'eti hutbetin yüz tane e, hutbeden, yüz tane konuşmadan e, daha etkin, daha etkiliydi. O elfi delilin bin tane delilden daha etkiliydi. Ki bunun da e, biraz daha detaylı hali on dördüncü derste gelecektir inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.